Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Ee, yatırıma devam edeceğiz. Bu firmadan en son beş bin dolar bir çekim aldım, para aldım. Ee, onun da dekontunu e-mail aboneleriyle paylaştım. Aşağıda siz ücretsiz kitaba gittiğiniz zaman orada üye olduğunuzda sizinle de paylaşırım değerli arkadaşlar. Şimdi buradan gösterip de yani ukalalık yapmak istemiyorum. Hiç hoş bir şey değil. Evet değerli arkadaşlar, şimdi sizinle en uygun çifti bulmaya çalışacağız. Bu gördüğünüz template ücretli bir template, F X Pro beş. Bir arkadaşım bana bunu sağlamıştı. Daha önceki videolarda anlattım. Ücretli almış kendisi. Sanırım yüz elli euro mu yüz elli dolardı. Ve dört tane kullanım hakkı bulunuyor. Bir tanesini bana sunmuştu. Beşinciyi kullanamıyorsunuz yani. O yüzden kendisine çok teşekkür ediyorum tekrardan. Önce ProFX dörttü, sonra güncelleme yaptı. Bu firmada satılıyor. Bakın şurada. Altta yazıyor zaten. Ee, değerli arkadaşlar, beş dakikada şu an Euro dolar biraz e, zorda gözüküyor. Yani aşağı doğru büyük bir iniş var ama yukarıda çıkış almış. Bir dakikası belki daha düzgündür. Orada çıkış başlamış ama e, biraz kararsız gördüm şu an bu çifti. Pound Amerikan dolarını açar atalım bakalım. Yukarı doğru gayet iyi bir çıkış var. Burada da çıkış üzerine çalışıyor. Pound Amerikan dolarına gidelim. Yukarı doğru adımımızı atalım. Bakalım ne reaksiyon göreceğiz karşıda. Bu arada diğer şablonlardan da ara sıra kontrol etmekte fayda var. Şurada B S yirmi ikimiz var. Örneğin beş dakikada yukarı çıkışı başlatmış, kesmiş, kesme başlamış ama şöyle bir açıklık olsun istiyoruz normalde. Yani şu aralıklar olsun istiyoruz. Kesilmiş ve bakın şurada olduğu gibi bir dakikası bunun daha nettir büyük ihtimalle. Orada da çık-, yani çıkış başlamış ama şu an bir aşağı iniş göz-, görülüyor. Burada bayağı bir çıkmış. Şu an kazanç halindeyiz. Diğer şablonlarımız, şunu unuttum örneğin, şu Barış arkadaşın sağladığı şablonmuş. Bu şekilde gözükmekte.
beş dakikası. Ee, pozisyon kapandı ve karını almış burada görüyorsunuz. Yukarı doğru bir gidişat var. Niye buradan sinyal görmemiş peki o zaman? Bir dakikası nasıl? Dışarıda müthiş bir yaz gününde biliyorsunuz felaket bir yağmur ve sel durumu var. Momentum. Buna bir de aslında şey atılabilir. Hemen klasör yeşil olarak gözükmüş. Burada başka şablonlar bol özgür. Bollinger Band yatırımlarında kullanıyorum bunu. Ee, Binary Master'ımız vardı şurada bir. Çıkış sinyali almış ama üst üste binen bir ok bekliyoruz burada. Full karma. Full karmada da böyle bir şey var. Bir dakikada çıkış devam ediyor. beş dakikada çıkış devam ediyor gibi gözüküyor. İyi bir seçenekmiş gibi gözüküyor çıkış. Halen <coughs> çayımızı içiyoruz arkadaşlar bu arada. Yanlış anlaşılmasın, çaydır. Efendime söyleyeyim. Kaşıktan anlayacaksınız zaten. Çaysız yatırım yapmam. Çay önemli. Bana motivasyon veriyor ve beni diri tutuyor arkadaşlar. Seviyorum çay olayını. Fikrini de seviyorum. Güzel bir Türk içeceği gerçekten çay. Size de yatırım yaparken tavsiye ederim çayı. Bu da kazanıyor. Keşke biraz daha büyük gireydik ee, arkadaşlar.
Ufak bir karımız olacak. Bayağı bakın o yirmi puan yukarı attı. Ama şimdi artık durup biraz beklemek lazım. Çok yukarılara çıktı. Biraz kontrol etmemiz lazım. altı bin yüz sekiz doları burada bulması lazım. Evet. Yaptığınız rastlantı mı diyor. Yani bu kadar rastlantı olur mu arkadaşlar yani? Geçmişe dönüp bakarsanız yine söylüyorum yani beş yüze yakın video çekmişim. üç beş yıldır bu işlerle uğraşıyorum yani video olarak sadece. Bu kadar tesadüf olur mu? Yukarı doğru tekrar devam ediyorum. Çünkü veriler yukarı gösteriyor. Biz de yukarı doğru devam edelim bu şekilde. Videoları çok uzun tutmamaya özen gösteriyorum. Çünkü belli bir yerden sonra hani sıkılma oluyor ama düzenli olarak e, beni takip eden sürekli e, bir kitle var. Onlar zevkle ve keyifle beni dinliyorlar. Sağ olsunlar. Ama diğer arkadaşlar sıkılabilir. Çabucak çıkar videodan. <coughs> Onun için kısa tutmaya özen gösteriyorum. Bundan sonra evet, düzenli bir e, çalışma sistemine girdiğimde her akşam belli bir saatte, örneğin yedide veya sekizde bir video atmayı düşünüyorum. Düz takibi kolaylaşsın diye. Bu konuda fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şu an bir düşme eğilimi içerisine girdi ama biz de ikinci adımı biraz güçlü atıp biraz para kazanmaya çalışacağım. Çok da az bir fark var. Çok az bir farkla kaybetti. elli ile girdim. Şimdiki aradaki makastan faydalanıp iyi bir para kazanayım. Çünkü e, çıkış seyri devam ediyor. Şu mum beyaz yandı. Eğer bu maviye dönerse e, paramızı alabileceğiz. Eğer e, aşağı doğru giderse bunu kayıp olarak rastlaşabiliriz. Mesela şuradan takip edebilirsiniz. Mum beyaz olarak açıldı. E, düşebilir, kaybedebilir. Geri çekip kazanabilir. Tabi bilemiyoruz. Şu an otuz saniye kaldı. Umarım bizim dediğimiz, dilediğimiz gibi sonuçlanır değerli arkadaşlar. YouTube'da Özgür Maral bir tane arkadaşlar. Diğer arkadaşlar e, benim taklitlerimdir. Yani benim videoları kullananlar var. Yanlış anlaşılmasın. Daha önceki videolarda da söylüyorum. Benim videoları indirip benimmiş gibi kullanıyorlar. Artık o kadar çoğaldı ki baş edemiyorum. Evet, güzel bir şekilde aradaki makası kullandık. altı bin yüz otuz sekiz dolar oldu. Geçmiş pozisyonlarımıza şöyle bir göz atalım.
Yani şu şekilde bir e, durum söz konusu. One, loss, loss, one, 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 one diye gidiyor. One, loss, one. Hadi buna da deyin tesadüf. Arkadaşlar ne diyeyim ben? Bir şey de varsa kabul etmek lazım. Özgür Maral bir gerçek. Gerçektir arkadaşlar. Ne kadar yalanlasanız, ne kadar saldırsanız da bu böyle. Hepinize saygı sevgi sunuyorum. Herkesi seviyorum. Gönlü güzel insanları, yüreği güzel insanları özellikle seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağ olun, var olun.